Uzaktan eğitim süresince teknoloji elimiz, ayağımız, kurtarıcımız oldu. Okullar yerini online ders, online deneme, E B A, T R T E B A'ya bıraktı. Peki teknoloji hayatımıza yeni mi girdi? Hayır. Aslında uzaktan eğitim döneminden önce de diziler, online oyunlar, sosyal medya hayatımızda önemli bir yer işgal ediyordu. Eğer eski kullanım alanlarımızı azaltmadan yeni kullanım alanlarını üzerine eklediysek teknoloji sınırını aşıyoruz demektir. Şimdi sizinle bir hikaye paylaşacağım. Sanki Yedim Camii. Osmanlı döneminde Keçecizade Hayrettin Efendi adında orta halli bir esnaf, padişahların yaptırdığı Selatin camilerini görüp imrenerek kendisi de bir cami yaptırmayı diler. Cami yaptırma fikri aklına girdikten sonra hayattaki en büyük amacı, tutkusu bu olur. Ama ne hali ne de maddi durumu bu amaca müsaittir. Çevresindekiler gel vazgeç bu sevdadan dese de o yolundan dönmez. Çözümü nefsinin arzularını dizginleyerek bulur. Ne zamanki canı bir şey istese sanki yedim der ve parasını bir kenara koyar. Bu yolla yirmi yıl boyunca biriktirdiği paralarla küçük bir cami yaptıracak miktara ulaşır. Fatih'teki Zeyrek semtinde kendisine gösterilen yerde hayallerindeki camiyi yaptırarak amacına ulaşır. Keçecizade Hayrettin Efendi'yi tanıyan, tanımayan herkes hikayeden oldukça etkilenir. Ünü kulaktan kulağa yayılan cami halk arasında sanki Yedim Camii olarak anılır. Hepimizin bir hayali vardır. Bazen hayal ettiğimiz şeylere ulaşmak için bazı alışkanlıklarımızdan vazgeçmemiz gerekebilir. Peki hayallerine nasıl ulaşabilirsin? Sanki Yedim Camisi'ni yaptıran Keçecizade Hayrettin Efendi, cami yaptırma hayaline ulaşmak için fazla çeşit yemekten vazgeçerek para biriktirmiş. Peki sen hayalin olan güzel bir gelecek, iyi bir lise ve üniversite için hepsinden önemlisi başkalarına faydalı bir insan olmak için nelerden vazgeçebilirsin? Neleri yaptım sayabilirsin? Biraz hayatımızı gözden geçirelim. Günümüzde insanlara hayallerine ulaşmaktan alıkoyan en önemli faktör tabii ki bilinçsiz teknoloji kullanımı. Var mısın sanki izledim demeye ve televizyonu kapatıp ders çalışmaya? Var mısın sanki oynadım demeye ve online oyunu kapatıp kitap okumaya? Var mısın sanki gezindim demeye ve sosyal medyayı kapatıp ailemizle vakit geçirmeye? Var mısın Keçecizade Hayrettin Efendi gibi hayallerin için birikim yapmaya? Sıfır teknoloji değil, yeterince teknoloji. Bağlan ama bağımlı olma. Zaman çok kıymetli. Sakın bunu unutma sevgili öğrencim.